Herkese merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havuçlu kurabiye tarifi hazırladım. Bu kurabiye tarifini nasıl hazırlamışım? Buyurun hep birlikte bakalım. İlk olarak iç harcımız için 3 adet havuç kullandım. 3 adet havucun kabuklarını soydum. Bu videoda tesadüfen ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma destek olmak için ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Daha sonra rendeledim. Rendelemiş olduğum havuçları tavanın içerisine aldım. Üzerine yarım çay bardağı toz şeker ilave ettim. Ocağa pişmeye aldım. Ocakta ara ara karıştırarak suyunu salıp çekinceye kadar pişirdim. Suyun tamamını çektikten sonra üzerine yarım çay bardağı ceviz ilavesi yaptım. Karıştırıp ocağın altını kapatıp soğumaya bıraktım. İç harcımız soğarken biz de kurabiyemizin hamurunu yoğuralım. İlk olarak yoğurma kabına 150 gram tereyağı veya margarini alalım. Üzerine yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 1 adet yumurtanın sarısı, 2 yemek kaşığı süt, 1 yemek kaşığı sirke, yarım su bardağı pudra şekerini de ilave edip karıştıralım. Videomun daha fazla kitleye ulaşabilmesi için arkadaşlar sevdiklerinizle paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Hemen ardından elemiş olduğum undan bir miktar ilave ettim. Bir paket vanilya şekeri, bir çay kaşığı kabartma tozunu da ilave edip spatula ile toparladım. Hamurun hacmi ağırlaştıktan sonra spatulayı çıkartıp kalanını da ilave edip kurabiye hamurunu toparladım.
Bu kurabiye hamurunu istediğiniz iç harçlarıyla da hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Elmayla hazırlayabilirsiniz, incirle hazırlayabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Toplamda 3 su bardağı un kullanarak kurabiye hamurunu yoğurdum. Ele yapışmayan yumuşak bir kurabiye hamuru oldu. İlk olarak hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp avuç içerisinde yuvarlayıp tepsinin içerisine alıyorum. Bu işlemi kurabiye hamurunun tamamı bitinceye kadar devam ediyorum. Şekillendirme aşamasına geçiyorum. Bir tane bezeyi silindir şeklini veriyorum. Çatalla orta kısmından geçiyorum ve tekrar ters çeviriyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum iç harcından ilave ediyorum. Son olarak da şeklini elimde çevirerek veriyorum. Bir tane daha sizler için gösteriyorum. Önceden ısıtılmış 170 dereceli fırında pişmeye gidiyoruz. Pişen kurabiyeleri soğumaya bıraktım. Tamamen soğuduğundan emin olduktan sonra üzerine pudra şekeri serpiştirelim. Dışı kıyır kıyır, içi bir o kadar lezzetli olan bu kurabiye tarifini denediğinizde yorumlar kısmında benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şöyle iç dokusunu da yakından gösteriyorum. Yeni videolarda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.